Kardeşlerim, öncelikle İslam dinini rüyalar dini olmaktan çıkarmalıyız. Ruhani alemdeki ruhların yüceliğine değer vermekten vazgeçmeliyiz. İslam dini her şeyden önce ekonomik ve iktisadi alanda bir devlet düzenidir, dünya düzenidir, dünya düzeni inşa etmiştir. Bunun adına şeriat-ı Muhammediye denir. Müslüman yoksul olamaz, tembel olamaz, ufki değerlerinde yücelik olmalıdır. Devlet düzeni olmalıdır dedik, şeriat-ı Muhammediye'den bahsediyoruz. Ancak bizim konuştuğumuz şeriat-ı Muhammediye'de ekonomik düzen yoktur. Niye yoktur? Şeriat-ı Muhammediye'den bahsedenler de yine ahireti düşünüyorlar. Kardeşlerim bakınız. Allah Azze ve Celle Kur'an'da altından bahsederken, zinet eşyasından bahsederken zinet eşyasını kadına özgü kılmış, erkeğe haram kılmış. Ve kadınlara da emrediyor ki Rabbimiz, baş örtülerinizi yakalarınıza düşürün, zinetlerinizi göstermeyin. Dolayısıyla bir hanımefendi gerek kollarındaki bileziği mahremiyete değer vererek gösteremez. Elindeki yüzük hariç, eğer yüzü açıksa burnundaki hızma hariç. Bu ne demektir? Kadın ne kadar zinete değer verirse versin, gösteriş olmadığından dolayı çok önemli değildir. Dikkat ederseniz Rabbimiz erkek olan müminlere zineti, altını haram kılmıştır. Çünkü erkek olan müminler eğer zinet eşyasına bürünse idi, belindeki kemerler altın olurdu zenginlerin. Boynundan altın kolyeler asarlardı. Kollarına altın kaplamalı bir takım pazıbatlar, şeyler yaparlardı. Yani bedenlerinde altın dolu bir zinet olurdu. Çünkü erkeğe mahrem olsaydı erkek gösterecekti. Kadın belindeki kemeri dahi gösteremez. Çünkü zinetlerini sakınması gerekir. Zinetleri kadının namahremdir, başkasına gösteremez. Ancak elindeki yüzükleri gösterebilir.
Burnundaki hızma eğer yüzü namahrem olarak kabul etmezse gösterebilir. Bu ne demektir? İslam devletinde altın gibi tembelliğe insanları araştırarak zinete heveslendiren bir sistemden Kur'an müminleri yasaklamıştır. Mümin bütün malını ekonomik değerde kullanmalıdır. Ekonomik değerde kullanmalıdır. Bu bize şunu hatırlatıyor. Mesela Hz. Muhammed Aleyhisselam zamanında elbette ki bankacılık sistemi yoktu. Çünkü bankacılık sistemi resmi kayıtlara 1800'lü yıllarda geçmiştir. Halbuki faiz kelimesi Arapçadır, riba kelimesi de Arapçadır. Ribanın altında tefecilik vardır, sömürü vardır ve hesapsız şekilde kayıtsız şartsız riba şeklinde borç alan kişi borçlusuna göbekten bağlıdır. Fakat bankacılık sistemi ile, yani bizim faiz olarak tanımladığımız sistem, riba olarak tanımladığımız sistemle ikisi de Arapça kelimedir. Rabbimiz faizi seçmemiştir Kur'an'da, ribayı seçmiştir. Ribada kayıt yoktur, hukuk yoktur, kanun yoktur. Faizde ise, yani faiz demeyelim, bankacılık sisteminde ise kayıt vardır, hukuk vardır, her iki tarafa da müsavi haklar vardır. Mesela İslam devletinde 100 bin kişinin bulunduğu bir bölgeyi ele alalım. 100 bin kişinin bulunduğu bu bölgede 0.1 enflasyon olsa veyahut da 0 enflasyon olsa Japonya'daki gibi. Biz paramızı bankaya yatırırken banka bize fazla bir şey verir mi? Vermez. Niye? Enflasyon olmadığı için bize bir şey vermez. Banka bizim paramızı koruduğu için biz ona borçlu kalırız. Zaten İslam da bunu emrediyor. Bizim paramızı koruyana biz teşekkür mahiyetinde borçlu kalırız. Enflasyon olmadığından dolayı paramızın da değeri düşmez. Bakınız, enflasyon olmadığından dolayı paramızın da değeri düşmez. Ülkemizde %35 enflasyon olduğundan dolayı bankacılık sisteminde de %35 marj ile bize paramızı geri döndürüyor.
Bir sene önce 1 milyar parayı bankaya yatırsak, %35 ile banka sene sonunda bize 1 milyar 350 milyon verir. Zaten bir sene önce 2 çuval şeker 1 milyardı. Bir sene sonra da enflasyonun %35 olmasından dolayı 2 çuval şeker de 1 milyar 350 bin lira olur. Demek ki aslında bankacılık sisteminde biz kazanmıyoruz. Sadece paramızın değerini koruyoruz. Peki bankacılık sistemiyle ne oluyor kardeşlerim? Burada gözümüzü, kafamızı kuma gömemeyiz. Benim gibi 1000 kişi 1 milyar para bankaya yatırırsa, 1000 kişi ne yapar? Matematiksel bir hesapla bir fabrika kuracak ve çalıştıracak bir meblağ yapar. Bir iş adamı da bankaya gider, oradan 100 trilyon para alır, 100 trilyon para alır, 1 trilyon yatıracak olursak 100 trilyon 100 kişinin parasıdır. Bankaya yatmış 100 kişinin 100 trilyonunu banka bir iş adamına verir. O iş adamı fabrika kurar. Fabrikasında Türk malı olan yerli imalata geçer. O fabrikada 1000 kişi çalışır. Hem devlet kazanır, hem çalışanlar kazanır, hem de ülkemiz kazanır yerli malı ürettiği için. Şu anda kardeşlerim, Allah rızası için yorum yapabilirsiniz. Bana söyleyin ki falancı kişinin evindeki mutfak aletlerinden şu marka Türk malıdır. Söyleyemezsiniz. Müslümanlar bankacılık sisteminden kaçınırken paralarını altına yatırıyorlar, evinde saklıyorlar. Parayı, sermayeyi tembelleştiriyorlar. Veyahut da kendini takva zanneden Müslümanlar da bu sefer ne yapıyorlar? Bankadan kaçarken altın kuyumcuların eline düşüyorlar. Kuyumcular kandırıyor, yüz binlerce insan utandığından dolayı parasını kuyumcuya kaptırdığını söyleyemiyor bile. Burada bir mesele var. Bir, Kur'an'da geçen riba ile faiz kelimesinin hiçbir ilgisi yoktur.
Kur'an'da faiz kelimesi iki ayette geçer. Bunlardan birini okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi eshabun nari ve eshabul cennet. Hiç cennet ehli ile cehennem ehli bir olur mu? Eshabul cenneti hümül faizun. Elbette ki cennet ehli, cennet ashabı daha hayırlıdır. Yani daha hayırlı amellerle daha kazançlıdır. Buradaki faiz kelimesi kazanç olarak tanımlamıştır. La yestevi'deki surenin sonunda geçmektedir. Halbuki Kur'an'da riba olarak tanımlanan sistem de tefeciliktir, vurgunculuktur ve şu anda zaten bu yasaktır. Eğer biz bankacılığı yok sayarsak Müslüman halkı tefecilerin eline düşürürüz. Müslümanlara şunu söyleyeyim ben. İslam devletleri niçin geri kaldılar? Bir, Müslüman Kur'an'daki ilmi, hikmetin ne olduğunu idrak edemiyor. Evliyalar uçuyor, o zaman bilim adamına ne gerek var ki? Ama elin gavuru uçağı buluyor. Müslümanlar evliyaların gördüğünü görüyor ama elin gavuru yapay zeka ile bütün ekonomik müminlerin kanını emiyor. Japonya'ya gidiyor paramız, Almanya'ya gidiyor, Avrupa'ya gidiyor. Dolayısıyla Müslümanlar silkelenmediği müddetçe, gerçeği göremediği müddetçe bu zilletten ayağı kalkamaz, silkelenemez. Kardeşlerim, ben şu anda bir şey konuşuyorum, bunu bilerek konuşuyorum, bilmeden konuşmuyorum ve şunu söylüyorum son olarak. Bakınız, size bankacılık sistemini kanunlarla, sistemlerle oturtulmuş bankacılık sistemini haram olarak tanımlatan alimler var. Bu alimlerin ismini vermiyorum. Gerek de görmüyorum. Allah rızası için bu alimlerin hepsi zengin. Bakınız, hepsi zengin. Bu rabıta ehli güruh olan tarikatların hepsi büyük zengin. Türkiye'nin devlet bütçesi kadar bütçeleri olan kişiler. Allah rızası için sorun. Aman ha bankaya yaklaşmayan diyen kişiye sorun. Hocam senin paran nerede duruyor?
Zaten bize bankacılığı yasak eden kişilerin paraları bankada duruyor. Evinde tutamaz. Ticarete sokma yeteneği yok. O zaman bankada duruyor veyahut da bir iş adamıyla ortak bir işe girişmiş vaziyette. Dolayısıyla kardeşlerim, Kalender Battal İrşadi'yi dikkate alın. Ben sohbetimin sonunda telefon numaramı vereceğim. İsteyen telefonla arar, konuşabiliriz. Sınırsız, kim isterse arasın. Bir şey daha anlatmak istiyorum. Kardeşlerim, bundan 10 yıl önce bir din kardeşimize o zaman 1 trilyon para verdik. 10 yıl önce 1 trilyon para 2 daire alıyordu. Biz 2 daire almamız gerekirken bir Müslüman kardeşimizin işi görülsün diye o parayı verdik. O da bize bir sene sonra vereceğim dedi. Eğer tefeci olsa idik, o bir sene sonra vermedi, o 1 trilyonu 2 katına çıkardırdık. Çünkü ortada bir kanun sistem yok. 10 yıl sonra getirdi bize hocam, Kalender Battal İrşadi. Sen bana 10 yıl önce 1 trilyon para vermiştin. Buyur paranı. O zaman benim param 2 daire alıyordu. Şimdi o 1 trilyon parayı hiç hesap sormadan alsam o paramla ne yapmış olurum? Ben ancak 2000 model bir hurda araba almış olurum. Bir iki daire değil, bir daire değil, bir dairenin bir odasını dahi alamam. İşte burada Kur'an'ı olan bir ruhsat vardır. Bu durumlarda ne yapar? Bölgesel ekonomik değer olan, gün döndü bölgesi olan, ayçiçeği bölgesi olan o bölgede yaşayanlar 10 yıl önce ayçiçeği kaç para ediyordu? Şimdi kaç para ediyor? Bundan hesap eder. O zamanki hesaba göre gün döndünün ayçiçeğinin ettiği fiyattan parasını öder. Pamuk ülkesi olan Adana bölgesinde ise yine aynı. 10 yıl sonra getirmiş olduğu parayı 10 yıl önce pamuk kaç para ediyordu?
O zaman verdiğim zaman 1 trilyona 1 ton pamuk alınıyordu. Peki bugün 10 yıl sonra 1 trilyon 1 ton pamuk kaç para ediyorsa onu bana vermesi gerekir. Yani mümin müminden borç aldığı zaman geri öderken onu zarara uğratmamalıdır. Zaten mevcut dönemde bankacılık sisteminin yaptığı tam da budur. Halbuki biz bankaya para yatırarak bir iş adamının fabrika kurmasını sağlıyoruz. O fabrikada binlerce işçinin çalışmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla kardeşlerim, İslam dinini Hristiyanlık dini gibi göremeyiz. Başka dinler gibi göremeyiz. İslam dini şeriat-ı Muhammediye ile beraber dünyevi meselelere de değer verir. İslam ülkelerinin güçlü olmasını için İslam ekonomisinin ortaya konmasını zaruri kılar. El Fatiha.